Arkadaşlar böyle bir Asya marketine geldik. Bir şeyler aldık.
Yes.
Şimdi sizlerle deneyeceğiz bu atıştırmalıkları ama önce dışarıda oturacak bir yer bulalım.
Merdivene oturup <laughs> bence bak oturmuş insanlar.
Nerede?
Orası ıslak değil demek ki. Bak oraya oturabiliriz.
Aa, oraya gidebiliriz.
Ve üşüdüm ben ya.
Ben de.
Esiyor. Gel gidelim. <laughs> İstasyonuna.
Şu an videoyu çekecek yer arıyoruz. Tren içinde mi çeksek diyoruz. Simge diyor ki otobüste mi çeksek?
Ama burası direkt tren. Bizim biletimiz olması lazım. Şey, I C A tren.
He, Üce.
Aynen.
O zaman niye gidiyorsun oraya şu an?
Boştur kesin. Orada çekeriz bence.
Ha. Okey. Ya sizlere video çekmek uğruna. Sizlere dediğim kendimize çekiyoruz aslında kanka. Gelecekte izlemek için.
<laughs> Bak Jüterborg'a gidiyormuş. Südkreuz'a gidebiliriz en kötü trenle yakalanmadan. Orada ineriz istersen.
Yakalanırsak
Aynen altmış euro <laughs> şeyi var.
gelecek. altmış euro.
<laughs> E, cezası var.
Evet. Ama banklar var.
Yes, bence buraya oturulur bu arada.
Evet. Arkadaşlar şurada evsiz biri var ve onun yanında <laughs> yapacağız.
<laughs>
Sinirlenirse diye korktum. Bir anda bize saldırırsa diye. Neyse oturduk.
Şey olmaz bence. yirmi sıfır altıda gel-, yirmi bir sıfır altıda gelecekmiş bak tren.
Kanka bu trene bence binmeyelim. Tehlikeli yani.
E yok, trene binmeyelim de.
Ve uzaklaşmış olacağız Jüterborg'a doğru.
Südkreuz'e uğruyormuş önce.
Şimdi umarım güzel bir açıdır ve sesimiz duyuluyordur.
Bence bu arada bak I C A'ler şurada işte.
Bu arada robot hareketleri yapıyorum. Boynumu tut yine. Neyse böyle bir tane
Cips gibi bir şey aldık.
cipsimiz var. Cips mi bilmiyoruz. Biz orada gittik bir kıza, Asyalı bir kıza sorduk.
Aynen.
Simge sen gözükmüyor.
Gözüküyor mu?
Asyalı bir kıza sordum ben, dedim bize favori şeylerin nelerdir dedim, önerir misin dedim. O da söyledi birkaç bir şey. Biri buymuş. Böyle spicy bir şey.
Yosun diyor bu arada arkasında onun.
Yosun cipsi. Bilmiyoruz, deneyeceğiz.
O da yosun cipsi. Ama bu mix seafood diyor.
Bütün seafoodların karışımı bu.
Sadece yosun değil.
Bir sürü şey vardı. Biz sweet and spicy olanı aldık. Çünkü çok da yanmak istemedik.
Aynen.
Ama hani angry spicy'ler, super spicy'ler.
Superfly. Aynen. Bir de mochimiz var.
Bir de Simge söylemişti bir kere. Çok güzel mochi diye bir şey var diye.
Hı hı.
Bir sürü flavor'ı vardı ama ben dedim ki biz bir garanti olsun.
Kokan.
Çikolatalı alalım dedim yani. O yüzden bu da tatlı bir şey aldık.
Tamam.
Bir de Simge kendine
Milkies diye bir şey aldım. Bir de sojumuz var.
Mil Milkies aldı. Bu da bir içecek gazoz gibi. Bir de bilirsiniz soju, Korelilerin birası.
Bu da alkolü.
Değil mi?
Yok, bira değil de böyle daha likör gibi bir şey mi denir artık bilemedim. Şey, şeftalili.
Şeftalili.
Bir de böyle Milky almış.
Bunları şey yapıyorlar. Milky ise bu arada süt ve gazozlu bir şey gibi karışım yani. Ee, onu sojuyla karıştırıyorlar. Eylül söylemişti bunu bu arada buradan kokteyli.
Eylül'e selam.
Aynen. Ve bayağı güzel oluyor dediler.
<laughs>
Bir de normalde birayla karıştırılıyor bu Milkies. O da bayağı iyi oluyormuş.
Ben Milkies'i tattım bir yudum. Beğendim. Ancak şu an içki içesim yok. E, iç, ya içecek bir şey. Çünkü öncesinde sıcak şarap içtik. Onu bile zaten zorla içtim. Hiç beğenmedim yani sıcak şarabı.
Alkolik hissetmek biliyorsun.
<laughs> Hayır, Simge alkolik değil arkadaşlar. <laughs> Sadece, sadece içmeyi seviyor. Hangisinden başlayalım Simge Hanım?
<laughs> Bundan başlayalım.
Evet. Bence en kötü, benim en korktuğum olan şu yosunluğdan başlayalım.
Çirkin duruyor <laughs> zaten.
Kötü duruyor gerçekten ama bence
Evet. Keşke daha renkli alsaymışız. Hepsi kırmızıymış. Bak bakalım. Şimdi tarihine bakmadım. Dur. O yarısı hava ve ben bir tek Türkiye'de yapıyorlar sanırım.
bu ne? Yemin ederim beş tane var içinde.
Dışı şöyle cips gibi bu arada.
Yemin ederim ki beş tane var. Aa, bir tane sosu var bunun içinde sanırım.
Ciddi misin? Dışı cips gibi. Aa, hayır ya.
Hayır ya, bu bozulmasın.
Evet, şey olmasın.
Böyle bir şey dostlar.
Aynen. Ortasında yosun var, dışı cips gibi. Yiyorum. Garip bir şekilde yosun tadı çok iyi geliyor bu arada.
Yosun tadı gelmedi bana. Ama çok acı.
Ciddi misin? Sıfır acı furuyorsun. Sushi gibi.
Bana yosun tadı gelmiyor ya.
Hatta ucuz sushiler var böyle sadece ortası pirinç, avokado, dışı yosun olan.
Biraz geldi şimdi.
Kızarmış sushi gibi bu. Ben beğenmedim.
Balık tadı geliyor. Yemin ederim kızarmış hamsi gibi şu an.
<laughs> Kızarmış hamsi demem beni çok güldürdü bu arada.
Yemin ederim öyle ya.
Of peki.
Balığı böyle bir şeye bularlar ya una.
Ben de kapadım daha çok.
Ve çok acı, çok acı.
Ciddi misin? Kanka nasıl acı geliyor ya sana?
Vallahi acı ya. Ama
Sıfır.
yenir mi yenir.
Gidiyor bir şekilde bu arada. Ne zaman balık alsak aynen böyle alıyor annem. Aş- aşırı pişirtiyor böyle.
<laughs> Balık.
Hani evet balık.
Sana da geldi değil mi? Balık yani bu.
Zaten canım ilk önce direkt yosun balık tadı geliyor. Olabilir.
Biraz da şeye benziyor. Türk cipslerinden.
Yok be. İnanılmaz bir ayçiçek yağında kızartılmış <laughs> hamsi yani. Başka hiçbir şey değil. Ayçiçek yağını bile hissediyorum.
Bu buladıkları şey ne? Mısır unu mu?
Un, ay mısır unu.
Mısır unu.
Hmm.
Mısır unu ve hamsi.
Sen yosunu kızar.
Oo, kokusuna bak.
Yoğun bir
Deniz.
yoğun bir kaplumbağa şeyi kokusu geliyor.
Ne var acaba ya?
Hiç kaplumbağan oldu mu evde kanka? Kaplumbağa yemi kokuyor arkadaşlar. Yemin ederim balık yemi ya da kaplumbağa yemi kokuyor yani.
Acaba? Of of ya, nasıl yiyeceğiz şimdi? Niye böyle yaptın ki? Kötü yani.
Bu ne ya? Bu, bu Asyalılar insan mı?
Irkçı değiliz arkadaşlar yani. Ben değilim en azından.
Üz- üzgünüm, insan mısınız? Şöyle bir göstereyim. Bu ne abi?
O ne? Tabaka tabaka mı yapmışlar onu? Ne o?
Bu ne arkadaşlar? Bunu insanlar nasıl zevkle yiyor ben anlamıyorum.
O çok yapış. Aa, <laughs> çok garip bir şey. Ay kanka gerçekten balık yemi gibi.
<laughs> Bana balık gibi yiyor zaten. Algımızı bozdum.
Of.
Bu ne?
Sushi'den soğuyorum. <laughs> Yemin ederim sushi'den soğuyorum. Benziyor ama tadı. Yani bir tane sos sıkarlar ya Kaliforniya'nın üstüne, ona benziyor.
Simge bu aşırı acı kanka, sen nasıl acıdan etkilenmiyorsun?
<laughs> Kanka hiç acı değil bu arada.
Çok acı. Ve tadını alamadım acıdan dolayı.
Tatlı beni acısı.
Abi bu kız bize kötülük yaptı bence. Cidden kötü. Ay şimdi ben bunu yiyemeyeceğim. İğrenç amına koyayım.
Ben yerim de. Güzel değil yani. O kadar da değil ya.
Çok kötü Simge, çok kötü.
Hayır canım, değil o kadar yani.
Sen ciddi misin ya?
Vallahi o kadar değil.
Burada kanka sümüğüm aktı acıdan.
<laughs>
Biraz tatlıya geçelim. İyi ki bunu almışız. Ve iyi ki de kakaoyla safe gitmişiz.
İnşallah güzeldir o da. Çünkü mochiler ya güzel oluyor ya da oyun hamuru gibi <laughs> oluyor.
Ah.
Bunda daha çok bir şey yediğimi hissediyorum mesela. Diğer krakerde. Bir yudum ister misin? O kadar mı kötü? Ah.
Bunu açamadım ama.
Ay açayım. Doğrusu.
Bu arada bunun da tadımını yaptım. Bunlar güzel. Bunları alabilirsiniz.
Ay.
Milkies. Simge zaten bayağı bayağı içiyor şu an bunları.
Tren geliyor lan.
Aa, yumuşacık.
Ay kanka.
Ya Simge yapma, bir tane bir şeyi tutturmuş olsaydık keşke. Böyle. Yumuşacık ama yastık gibi. Of, ben beğendim.
Beyaz oldu. Ben dışını beğenmedim.
Hayır. Beğenmek demeyeyim de yenir. Bu yenir. Bunlar yenmez bile yani. Bu yenmez bile. Bu yenir. Ama
Yok be, böyle yiyecek hiçbir şey olmazsa yenir yani.
canım çekip almam yani.
Hayır canım, canım ben de almam.
Hiçbirinin canım çekip almam.
Kötülermiş bu arada. Biz niye hep bir şey deniz şeyiyle yaptık ki?
İşi bilen birine sordum.
<laughs> Gittin mağazada çekik gözlü gördüğün ilk insana sordun ya.
Kız şok oldu zaten. Falan oldu ilk başta.
<laughs>
Ne alaka falan diye.
Bu arada bunları Karaköy'de bir yer var arkadaşlar. Bu meşhur balık ekmekçinin iki yanı falan aşırı iyi yapıyor orası. Ve tanesi otuz kırk lira mı neydi ya en son gittiğimde?
Tanesi.
Ve şu kadardı.
E, sojuyu da tat. Soju hakkında da bir yorum yapsan.
Güzel, ben karıştırdım. Yani karışınca sıfır hissediliyor. Soju şey gibi ya. Daha az alkollü cin gibi.
Yok.
Benim bu videoya puanım bir.
Videoya.
Videoya değil, videodaki içeriklere.
Hı hı.
Bence birçok insanı da kurtardık bir şeylerden bu videoyu çekerek.
Balık yani, bir şeyin balığı.
Denemeyin bunları.
Beğenmedim.
Harika.
Tam bir şeyin böyle, tam balık tadı ya bu. Aa bu biliyorum ya, şeye benziyor. Yengeç şeyleri var ya, çubukları, stick böyle.
Hmm.
Ich wiederhole, Achtung Abgleich.
Poşetimiz yok mu? Küfür edeceğim. Dur. Şunu kapatalım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sakın bundan almayın.
Biz hiç eğlenmedik bu videoyu çekerken.
Evet gerçekten kötü.
<laughs> Umarım siz izlerken eğlenirsiniz. Simge'yle daha çok <laughs> Simge'yle daha çok video görmek istiyorsanız beğenin. İstemiyorsanız abone olun.
Şaka yaptım.
O zaman görüşürüz tekrardan.
Bay bayın.
Bay bay. Galiba son dakika yakaladım.
Birinin eli dışarıdaydı. Biri elini dışarı çıkarmış. <laughs> Flaşla niye çekiyor?
Flash'la mı çektin?